Çok da bir roman kitabı okuyor. Ondan sonra da kitap okumaya başlıyor.
Hadi canım. Kaç yaşından sonra?
on üç tane, on üç tane kitabı var şimdi.
Kaç yaşından sonra başlıyor?
Kaç yaşından sonra? Şu an kaç yaşında? altmış yaşında. Evet, altmış yaşından sonra. altmış yaşından sonra.
Ben de kitap yazacağım.
Yaz. Zaten ya, bir şeyleri yapmak için bir kırk beş elli yaşı bulmak gerekiyor. Ondan önce çok şey yok. Yani sonunda yoruluyor. O zamana kadar bilgiyi toplamak, yani akıllı olanlar onu şey yani. Ama bak eğer çocuk olacaksa kızına hakikaten bunu gençliği. Onun götürüp babasıyla kalması, adamın yazar olması. Bir de onunla kalmadı. On üç tane kitabını yazıyor. Benim çok kitaplar şeyler var da bir de Birol'un tam tarihçisi var. Orayı olarak çıkarıyor. Orada
Kitap var mı? Devamlı okuyorsun. Tekrar.
Çekeyim fotoğraflarını. Gel.
Dur, video çekiyorum şu an.
Gidiyor musun?
Buranın adı neydi?
Ha, şurası gel.
Düden Şelalesi'nin den gelen suyun denizde buluştuğu nokta değil mi?
Evet.
Videoma sizler de koyuyorum şöyle.
<laughs>
Bak bu güzel kızlar benim arkadaşım.
Cumhuriyet kadınları olarak bırakın kızlar okusun diyoruz.
Cumhuriyet Kadınları Derneği. Bu ar-
Evet, bırakın kızlar okusun.
Bırakın kızlar okusun. Bak dernek üyeleri, başkanları karşınızda duruyor. Bırakın kızlar okusun arkadaşımız.
Eğitimli bir millet batmaz. Eğitimli milletin sırtı yere gelmez.
Evet.
Eğitimli millet daima yükseğe çıkar. Daima yükseğe çıkmak için bırakın kızlar okusun.
Ne güzel söyledi değil mi arkadaşlar?
Bırakın kızlar okusun.
Cumhuriyet Kadınlar Derneği Başkanı Mutlugün Hanım, buyurun.
Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi olarak kurulmuştur. bin dokuz yüz otuzların yirmilerin cumhuriyetine tekrar döneceğiz.
Ne kadar güzel. İşte böyle aydın kadınlarımız var oldukça bizler hep var olacağız. Sonsuza kadar. Sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın. Size son kez manzaramızdan bir daha göstermek istiyorum rahatlayın diye.
Yakaladı bizi ama hiç bilmiyorduk böyle.
Ama iyi bulduk. Ama iyi yaptık.
<laughs> Laf güzel çok.
Hoşça kalın. İyi günlerde kalın. Mutlu kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hepinize hoş vakitler.